Buradayız. Alim Başkanımızı ve sizleri
Tutma bırak. Bırak ben tut. Abim.
Hepimiz mi konuşalım?
Tanıyalım. Kimsin, nesin? Hemen hepsini toparla ver bize.
Muhtarım söylese olacaktı ama.
Yardım olun. Pardon.
Abi ya bir takamadın ya.
Tamam tamam tamam.
Bakan olmadı. Tabii.
Aa,
Hatırlıyorum kazayı hatırlıyor musun? Duydun mu? Duydun değil mi?
çok eskiden olmuş ama.
Duydun değil mi kazayı?
Duydum bir bak hangi yıl?
77-78'lerde.
Aa, Ben doğmamışım o zaman. Bıyığına da taksan olur fark etmez tutar yani. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi sağ olun bizler de. Şunu takabilsem şöyle evet. Oy oturamam şimdi. Kırarım mırarım olmaz.
Burada Merhaba.
Merhaba.
Başkanım.
Başkanım. Aç.
Önce oradan başla.
Siz de başkanısınız, siz de mi başkansınız?
Ben başkan değilim.
Hasan müdürüm sen ne diyeceksin? 10 artı 1 falan ne? Kendine de kattın işin içine herhalde.
Adem Bey ısrar ettiği için oldu.
Adına güreşiyor.
Sen cidden mi?
Ali Gürbüz.
Kendi gelen. Çek, çek kendi gelen bu. Bu kendi gelen.
Belediye Başkanımız
Bu kendi gelen bak. Emekliye emekliye yanıma geldi.
Ee, Şaka yapıyorum böyle.
Merhaba. Oy yerim seni. Nerede annem baban yok mu? Yoksa ben alayım seni. Alim Başkanım ilerleyen yıllarda bu tür organizasyonlarda belediye başkanları olarak böyle bir e, şov gösterisi yapabiliriz. Biz de güreş tutabiliriz dedi. Tutar mısınız Alim Başkanlığı güreş?
Alim Başkan mübalağa etmiş biraz. Valla biz bunu biz buraya çıkarsak açıkçası rezil oluruz ya.
Değerli güreşseverler, kıymetli misafirlerimiz, Deste Orta Boy, dördüncü tur.
Allah dur. Ay! Ay gel gel.
Allah.